Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım, hazır mısın?
Yapma. Yapma.
<laughs>
Ya oğlum niye satıyorsun ya? Al işte ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Feign oynayacağız. Oynamadan önce size müthiş bir haberimiz var.
Öyle dandiye niye giriyorum bir anda? Ben Allah Allah.
Tamam.
Ben korktum burada.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Feign oynayacağız. Ve size mutlu bir haberimiz var. Yılbaşı yaklaştığı için Gürkan 5 kişiye Feign verecekmiş. Ben vermiyorum kesinlikle.
Kim? Yalan.
Tamam, sen demedin mi 5 kişiye vereceğiz diye?
Sen dedin 5 kişiye vereceğim diye vereceğiz demedim.
Tamam, videoyu kapat, videoyu kapat. <laughs> Arkadaşlar 5 kişiye Feign veriyoruz. Yılbaşından sonra açıklanacak. Yapmanız gerekenler bu videoyu beğenmeniz, abone olmanız, bir de bildirimleri açarsanız tamam, başka bir şeye gerek yok. Yani Discord kanalımıza falan da hani gelirseniz Feign oynayacak adam bulursunuz. Ama yani ben size söyleyeyim, 5 kişi az değil yani. Nereden baksan şimdi dolar öyle falan filan dedikten sonra aslında dolar bazında fazla da değiller. <laughs>
<laughs>
Neyse, dediğimiz gibi arkadaşlar 5 kişiye Feign veriyoruz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri söyledik. Gürkan bir şey demek istiyor musun bak? Söyle konuşalım.
Ben tekrardan söyleyeyim hızlıca. Yorum yapacaklar değil mi? Katılıyorum diye.
Aynen.
5 kişi.
Ve iletişim bilgisi yazsınlar abi mümkünse.
Evet, iletişim bilgisi yazsınlar. Ne yazsınlar? Ya Instagram adreslerini yazsınlar ya.
Aynen, aynen.
Instagram adresinizi yazın. Katılıyorum yazın. Ondan sonra işte ekstrada yorum belirtirseniz yorumlarda şu oyunu oynayın, bu oyunu oynayın, işte şunları yapın diye. Onları da dikkate alacağız.
Evet arkadaşlar.
Pegon aynen. Kanka sen önceki el katil miydin? Oyundan falan mı düştü?
Yok, direkt öldürdük ya onu. Ben öldürdüm onu önceki.
Evet, direkt öldü.
İlk el öldürdüm onu.
Fuego istiyordu aga, verin oynasın adam.
Aynen, adam oynasın ya benim.
Verin artık ya.
Belli
Abi hiç
Eyvallah.
olsun bir yerlerde.
bilmediğim bir rol çıktı. Bu ne?
Oğlum direkt rolünü söyle kurtul ya. Sürekli kim söylüyor onu?
Yok yok ya, o kadar yapmasın ya.
Üstüne bak oku ben.
Kanka ben yeni başladım tamam. Hiç bilmediğim roller çıktı. Arkada rollerin oldu.
Belki de adam şey yapıyor ya.
Ya zaten ele verdim bayağı.
Üzerine gelince ne yapacağı yazıyor ki oğlum.
Bakıyorum işte ona.
Ne yapıyormuş söyle.
<laughs>
Bence bu söylenmez ya.
Sabah. Sabah söyle.
Ah be Berkay Betül.
Bunu yapan kimse elleri dert görmesin.
Allah Allah.
Niye ben ilk elden
Oo.
Var ya şu an üzülmedim ya.
ya?
Abi direkt doktoru buluyorlar her seferinde ya.
Bu da dedektiftir abi.
Oo.
Güzel.
Betülay şansına küs, bir güzel rol gelmiş.
Vallahi.
Tamam, söz isteyen var mı?
Hayır, hep kötü olduğumda ölüyorum direkt. Kötü oynayamadım bir türlü.
Anlık.
Kalbin temiz.
Ama kötü oynadın.
Oo.
Yo.
Bu disti. Bu bir disti.
O yüzden mi kazandık?
Tamam.
Oo falan.
Kavga etmeyin rolle şeye.
Arkadaşlar, sakin olalım. Furkan buyur.
Ben gece Berkay'a tuzak kurmaya gittim. Tuzağı kurdum.
Space bas.
Sesin çok az geliyor ya.
Berkay'a tuzak kurmaya gittim, kurdum ama Berkay yine de öldü, ben deliyim galiba.
Bir dakika. Başkası takıldı mı o tuzağa? Biri takıldı mı yani?
Takılı olarak gözüktü ama öldü yine de Berkay.
Tamam, ondan sonra
Seri katil Betülay kesmiş olabilir, ölmüş olabilir hainler. Onu söyleyeyim. Betülay herkesten önce gidiyor.
Olabilir.
Okey. Başka söz isteyen var mı? Tamam, okey. O zaman şöyle yapalım. O şizofrenix'in taktiğiydi galiba. Zirve ne yaptın ya?
<laughs> Ben mi öyle bir hava aldım ya?
Okey kardeşim.
Ulan hava aldım dedim, bir verdi bana. Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs>
Bak herkes kendine versin.
Almayacaksın oğlum hava.
Hainleri bulalım hemen.
Ya dur dur.
<laughs>
Şamalov sen ne yaptın güzel kardeşim?
Ben evde oturdum aga.
Tamam, okey. Extreme sen ne yaptın?
Kanki ben de oturdum evde.
Allah Allah. Yakan ne yaptın abi?
Abi ben tuzakçıyım. Şamal olsa tuzak kurdum.
Tamam, biri takıldı mı?
Hemen söylemeydin ya.
Yok.
Kimse takılmadı. Okey. Tamam, info varsa yoksa devam edelim abi.
Herkese sor ya tek tek.
Tamam, sormadım kim? Şizofren sen ne yaptın abi?
Söylemek istemiyorum.
Yok ya.
Şöyle.
<laughs> Yok yani oğlum.
Şey diyorum, Şey diyorum, Berkay'ı öldürdüm falan.
<laughs>
Abi benim rolüm pek işe yaramayan bir şey.
Bak Berkay'ı öldürdüm de gerçekten hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ederim.
Abi ben iyiyim yani ama şizofren ben konuşuyorum şu
Bu konuşan kimdi? Şamalov.
Aynen Şamalov'tu.
an.
Ha, tamam. Ya Space'i unutmayalım arkadaşlar.
Abi ben bir işe yarayan bir pek karakter değil. İsterseniz iki tane oy veririm size. Onun dışında bir işe yaramıyor.
O zaman niye söylemedin ki böyle?
Yani maksat dalga.
Okey.
Valges ne yapmış?
Rakun ne yaptın?
Valges ne yapmış Valges?
Ben vallahi evde oturdum. Yasak vardı bizde.
Allah kimse de evden çıkmamış ya.
Çıkmasa Bu adamları kim öldürdü amına koyayım?
Yani
Bayga bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Tamam.
Buyur kanka.
<laughs>
Katil olduğunu açıklayacaklar herhalde de el vermedi.
Söyledi, söyledi şu an.
Kanka sesin gelmiyor.
Mayday mayday.
Adam internet mi koptu, ne yaptı?
Mayday Mayday'ini duyduk, söyle bakayım.
Vallahi.
Katiller adamı susturdu amına koyayım.
<laughs> Adam error verdi.
İndirdiler adamı amına.
Adam öldü.
Alo.
Heh.
Alo.
Ha, geliyor şimdi.
Heh, tamam RTC bağlanılmıyor dedi, ne yaptın?
Bunlar hep şey rol rol.
Tamam kanka.
İnanmayın.
Dur bir dakika dur.
Tamam
<chuckles>
Belki,
yok, ben sadece ses kontrolü yaptım ya.
Tamam.
belki ona göre birini mi indireceksin kardeş?
Space bas kanka.
Hayır, merak ettim. Bu ses kimden çıkıyor da?
Fake claim atayım mı birinin adına yazıp DC'ye baksana diye.
<laughs> Çok iyi değil miydi ama yazdım.
Ben bu akşam
Bir dakika o kim? DC <laughs> baksana. Abi bunu bilerek mi yapıyorsunuz ya? <laughs> Tamam bir dakika bir dakika. Rakun sen ne yaptın?
Furkan demek istiyorum.
Efendim?
Ne hangi? Heh.
Ne oluyor kanka?
Zaten süre bitti. Bana doktor gelsin. Bakın ben öyle böyle bir rol değilim. Bana doktor gelsin. Sonra ararsınız beni.
Ne alaka?
Beni sonra ararsınız.
Yok ya.
Doktor gelsin.
Rakun tehlike.
Kesin dedektif.
Bu akşam şizofren ölürse var ya direkt Raven'ı kesin o.
Öyle yapmayın işte. Öyle.
O am
<laughs> Şizofren.
Sakın yapmayın. Vallahi çıkarım.
Beni kesmek isteyen kimdi ya?
İçim rahatladı.
Oğlum kimin evinde parti var o kadar uzun sürdü lan.
<laughs> Birine 5 katil gitti gibi.
Rakun,
Bu ne aga?
Abi ne oldu ya?
Rakun <laughs> öldü.
Bir de ikileş aldılar ya.
Aha hırsız da olabilir. Temizlikçi de olabilir.
Temizlikçi de.
Ama temizlikçi olsa iki kill çıkmayabilirdi.
Bu arada ben şeyimi atıyorum. Ben hırsızım.
Hırsız mısın?
Aynen hırsızım.
Okey.
Rakun abi Rakun'a gittik. Gözcü çıktı kardeşim.
Haberiniz olsun, gözcüyüm bu saatten sonra.
Yeşil, yeşil mi? Yeşil oluyor değil mi onlar?
Aynen açık yeşilde ona gittim.
Tamam. Şimdi
Belli olmaz. Belki kırmızı yeşille çalmıştı.
Açık yeşil de lan.
<laughs> Çünkü hayır, o büyük ihtimalle onun rengini söyledi. Yani karakterin rengini.
Aynen açık yeşile gittim. İşte şey aldım, gözcü aldım.
Yok lan, gözcü olarak yeşil misin? Kırmızı mısın?
He, yeşil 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 yeşil.
Bak gülerek söylüyor bıyık altında. <laughs>
Vallahi yeşil ya.
Şizofren.
O iki kill çıkmazdı o zaman, onu düşün.
Okey. Bir dakika. Söz almak isteyen kimdi? Şizofren konuş abi.
Dün ben de Rakun'un evine doğru yürürken bir ayı kapanına yakalandım.
Oo.
Tamam.
Kapan attım diyen var mı?
Rakun'a kim tuzak kurdu?
Furkan kurmuştur belki, tuzakçı. Ölmüş bak.
Furkan, yo ben kurdum.
Kim kurdu?
Kimsin sen?
Ben yakan tuzakçıyım.
Yakan.
Ha. Ondan önce kime kurdun kanka?
Bana kurduğunu söyledi.
Ondan önce Şamalos'a kurmuştum.
Yo ben Şamalovs'a gittim bugün, yakalanmadım.
Ha, yalan büyük ihtimal. Ya da deli.
Şizo
Şamalos'u kim gitti?
Yo yakanı
ilk gün diyor ama ilk gün.
Bu el değil. Bu el.
ya, tamam ben de o el gittim işte Şamalovs'a.
Şamalos'a kurmadım ki ben.
Öyle dedin ya.
Allah.
Ondan önceki eli diyorum.
Tamam ben de o el diyorum işte.
O zaman ya deliyim ya ondan önce senden önce biri takıldı bilmiyorum.
Yok ben
Ha, başka gittiğini iddia eden var mı?
yakanı
Şamalos.
Şamalov.
denemiştim. Yakanı denedim ben bu arada.
Evet.
Ha, tamam.
Öyle bir şey yok yani, gitmedim ben.
O zaman
Kanki şu an bak benim çözdüğüm kadarıyla, tamam mı? Ben zaten köylüyüm. Yakan köylü, Şamalos köylü, Valges şu an köylü.
Kim kaldı geriye oğlum?
Geriye <laughs> kim kaldı?
Herkes.
Oğlum tamam işte kim kaldıysa onların üzerine gideceğiz da. 4 kişi şu an köylü. Geriye
Es.
Ben şunu sormak istiyorum arkadaşlar.
4 kişi kalıyor.
Dün gece şizofrene giden var mı? Oo, bir dakika. Ben tuzak attım şizofrene. Biri takıldı. Büyük ihtimalle katil. Ama bir dakika, bu el
Kardeşim beni öldüreceklerdi.
iki tane kill çıktı. Seri 3 aa iki tane mi seri katil var
Değil mi oyunu?
Yok.
oyunda?
Abi hayır, hırsız vardı.
Hırsız vardı. O da çaldı.
Hırsız aldı.
Ha evet. O zaman bir dakika. Şizofrene kim gitti abi? Söylesin ya.
Abi bak şöyle bak. Hayır abi gittiğini söylemeyebilir. Katildir gelmiştir.
Yok, katil olan dur ya da.
Söylemez.
Katil olamaz işte. İki tane kill çıktı. O yüzden diyorum.
Extreme konuşmak istiyor bak aga.
Hayır abi bir hırsız vardı bir de katil gitti.
Şizofren.
İki katil var ya toplamda.
Şizofren senin rolün neydi?
Ben provokatörüm.
Az önce gitti ama. Dün gece değil ki, ondan önce.
Sen niye bir dakika sen niye Rakun'a gittin? Dün akşam giderken kapana yakalandım dedin.
Canım sıkıldı.
Öyle bir şey mi var kanki?
Aa, can sıkıntısı. Allah Allah.
kim canı sıkılmış ya?
Bizim canımız yanacak kardeş sonra.
Şu Extreme bir konuşsun aga.
Şizofren bir şey geldi bana ya.
Bence o fake claim atıyor millet ortaya çıksın diye de.
Tamam, şu an konuşmak isteyen var mı? Bir saniye.
Ben kendi ayağına sıkıyor ama.
Tamam, Raven.
Şamalov sen ne yaptın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben rolümü ifşa etmek istiyorum.
Raven bir konuş. Buyur.
Evet kardeş.
Benim rolüm Survivor, onu söyleyeyim ilk başta.
Nasıl olmaz?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Survivor olamazsın abi.
Olamaz.
Ben de öz Survivor gösteriyor.
As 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 as. As as as. Yalan.
Ne direkt asmayın
Nasıl yalan abi?
Kader deliyse niye verdiniz aga?
ya.
Seri katil öldü. Seri katil öldü.
Tamam, bir tane de hırsız vardı Vales.
Ben hırsızım.
Hırsız var. Aynen net net.
Gittim öldürdüm.
Şu an bende rol şey olarak
Bir dakika. Deli kendini
Raven as.
asma.
As as.
göremiyor değil mi?
Raven as abi.
As bu arada.
Ben asma.
Raven as.
Bir
Net net net
Bu arada as.
dakika, bir dakika abi, bir saniye.
net net ver abi.
Sakin olun. Bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Deli kendini Survivor olarak göremiyor değil mi?
Yok hayır
Yok yok.
Yok
Öyle bir şey yok.
göremez.
Tamam.
abi göremez.
Yeşil ya da kırmızı.
Raven, bir dakika Raven savunmanı yap abi.
Yok.
Ay, oy vermeyin be.
Bak ne oldu biliyor musunuz?
Hı.
Abi bak sana söylemeden gittim sana.
Ne oldu?
Bak
Sen gitmedin açıkla.
Gitmedi gitmedi. Devam.
Kendin açıkladın.
normal abi ben de şu an ne? Ben de şu an Survivor olarak gözüküyorum ben.
Söyle söyle hadi.
Mavi Survivor.
Beyler hızlasın çünkü zaman yetmiyor. Seri katil öldü.
Lütfen.
Bilinmeyen de öldü.
Bak olmadı polis falan gelsin kapıma bak.
İki kişi öldü. İki kişi öldü. Yok yok. İki kişi öldü.
Kanki bir şey söyleyeceğim. Son bir şey söyleyeyim mi? Polis bu akşam bir şizofreni tutsun.
Abi
Polis şizofreni
Bence de.
Val tam.
tutsun bu akşam.
Va
Abi net beni bu gece tutmayın. Boşu boşuna tutuyorsun.
Raven bakın.
baksana haksız yere gidiyorum delireceğim.
Raven
Oo.
öyle boş atlayacaktık. Niye kendini boş şeyle veriyorsun?
Oğlum diyor ki <laughs> ben provokatörüm diyor direkt. Ama şey diyor.
Abi şizofreni tutun.
Boşu boşuna, boşu boşuna tutmayın abi.
Bana doktor gelsin zirveye.
Yok kanki senden bir şüphelendim ben.
Ben bugün Fuego'ya gideceğim şimdiden söyleyeyim.
<laughs> Peki.
Fuego kendine kapan kur kanka.
Ben öldüm ahali.
Sen kimsin?
Yok yok öyle yapmayın ya.
Güne besmeleyle başlayalım arkadaşlar.
Kim beni provoke etti ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
O provokatör kim? Açıklansın bir ilk önce.
Ben
Sen niye beni provoke ettin kardeşim?
canım sıkıldı.
Dur şimdilik. <clears throat> Ben ortaya çıkaracağım bir şeyleri.
Dinliyorum kanka.
Ben de provokatörüm.
Şimdi
Ben maviye gittim.
ha, onu soracaktım.
Zirveye.
Bana niye bana kim geldi yani? Onu soracaktım. Çünkü biriniz kırmızı provokatör olabilir.
Oo, provokatör.
Bana
Peki
Bir dakika.
nedense şizofren gibi geliyor.
kimse konuşmuyor mu? Ben mi sesimi tanıyamıyorum?
Diğer provokatörler kim? Şamalos öbürü kim?
Şizofren.
Şizo.
Benim kanki. Ben de provokatörüm.
Bir dakika.
Oy.
Hayda.
Bir dakika. Şimdi kim provokatör? Şizofren, Extreme, Şamalov.
Ben.
Aynen.
Bu arada Şamalov sanki başka bir şey demişti lan geçen ellerde.
Yo.
Bir dakika.
Yo diyen de. Yo diyen de asıl. Yo diyen de asıl.
Valges ne demişti?
Hiçbir şey.
Çok karıştı ya.
Valges tuzakçı mı almışım demiş, gözcü mü almıştım demişti.
Göz, gözcüyüm dedi ama sonra öldü.
Heh tamam. Tamam o doğru çıktı.
Bir dakika şimdi bugün giden iki tane provokatör kim?
Ben.
Ben ben
Şamaloz. Ben zirveye gittim.
Neden böyle bir şey yaptın?
ben Fuego gittim.
Şöyle bir şey. Bir dakika. Şu an oyunda sadece bir tane katil kaldı, tamam mı? Bunların ikisi eğer gidip provoke ettiyse Valges öldüğüne göre bunlar öldürmedi demek ki.
Sen nesin hacı? Extreme.
Ben de provokatörüm yeşil.
Oha.
Hiçbir yere gitmedi abi.
Ya daha neler?
Şu an bak, eğer benden şüphelenmiyorsanız Yakan, Fuego ve Zirve arasında kalıyor.
Bir
Ben
Fuego ne?
dakika.
polisim zaten.
Bende kalamaz çünkü bak ben şizofreni dedim. Kim gitti dedim. Tuzak attığımız hani şizofrene giden kim dedim. Kimse açıklama yapmadı. Büyük ihtimalle Raven'dı. Tuzağıma takıldı zaten. O yüzden kill alamadı. Anladın mı?
Arkadaşlar ben dün gece Fuego'ya gittim ve onu provokatör ettim. Ve bir kill çıktı. Ve bir katil kaldı. Ben kendimi kanıtladığımı düşünüyorum.
Tamam. Kanki bak şu an zaten sen de değil olaya. Bak Şamal olsa sen kurtardın kendini. Yakan sen ne yaptın dün?
Ben tuzak değil.
Tuzakçı yakan tuzakçı.
Bir saniye, bir saniye abi Yakan.
Şamal olsa koydum.
Ne yaptın dün?
Şamal olsa koydum tuzağa. Kimse yakalanmadı.
Fuego sen ne yaptın dün?
Ben dün ne yaptım lan?
Aba.
Abo.
Hayır, hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır lütfen.
Kırmızıya gitmiş olabilir misin?
Aa,
Aa!
Ha, pardon pardon.
<laughs>
Hayır hayır. Bir dakika bir dinleyin. Abi bak şunu yapmayın.
Ne yaptın?
Bir dinleyin.
Tamam. Tamam, ne yaptın söyle.
Gerçekten ekstreme gittim. Oyun o kadar karıştı ki ben onu düşünüyorum. Ekstreme gittim. Biri de takıldı ona. Kim gitti ekstreme bu
kanki bence
Ben
gece?
sen ekstreme giderken hani şöyle Valges'e tıklamış olmayasın yanlışlıkla. Altta yani böyle.
Zirve nesin sen zirve?
Bir dakika abi.
Dün bana kim geldi? Dün bana kim geldi?
ben ekstreme gittim kapana takıldım. Ben bunu infoyu vereyim.
Tamam ben o kapanı ben attım işte.
Sen bana niye geldin zirve? Senin rolün ne?
Ben bunu dersem öleceğim diyeceğim ama yine öleceğim.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ben polistim.
Ya söyle.
Ekstremi tutmaya gittim. Kapısını kapana tutuldum.
Okey. Ben şunu söylemek istiyorum.
E bu adam gittiyse, biri öldüyse bu adam değil o zaman.
Ya hayır bak şunu diyeceğim. Üç tane provokatörden biri kesinlikle yalan konuşuyor.
Geriye başkanımız kaldı.
Ya üç provokatör
<laughs> Şizofren iyi karıştırıyorsun ortalığı.
Sanki tamam ya. Yok yok şöyle. Şizofrenix veya Şamalos birisi kırmızı provokatör.
Abi ben Fuego'ya gittim ama eminim yani.
Extreme nasıl safe oluyor şu an? Ya Fuego ya Extreme.
Kanki şüpheleniyorsanız bana da şey yapın. Ben yani direkt köy için konuşuyorum.
Dur ben çözeceğim.
Ben yeşilim.
Şöyle bir şey söyleyelim.
Kendim bildiğim için konuşuyorum ben.
Diğer
O adam da tuzak attım diyor. Diğeri de takıldım diyor. O zaman Extreme katil.
Bak 50 saniye kaldı.
Abi bir dakika bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Şizofren bence kötü provokatör tamam mı? O yüzden bana geldi. Benle Zirve zaten aklanıyoruz. Çünkü ben ona attım. O da ona takıldığını söylüyor. Zaten bu gece bir kill çıktı. Biz ikimizden biri olamaz yani.
Ya bu adam da bana geldi, oy verdi.
açık ve net söyleyeyim, ben yeşil provokatörüm. Fuego'ya bilerekten gittim.
Bak
Ben onun kırmızı olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var.
Extreme basket.
Hayır.
Ama şimdiki
Bence şizofren yalan söylüyor.
süreyi yemeyin.
infolardan sonra ekstrem olduğunu düşünüyorum.
Beni asabilirsiniz. Fark etmez ama ekstrem ben.
Bakın.
Ben değilim. Onu ben söyleyeyim bir kere.
Mor, mor, mavi, beyaz.
Ben değilim.
Birisini asalım. Ben gece şizofreni tutayım.
Mavi mavi.
Şamalovs'ta birine provoke etsin bakalım. Kill çıkacak.
Abi çok rastgele attığımı düşünüyorum ama ekstrem.
Yanlış kişiye astınız ama hadi neyse. Yani yanlış yapıyorsunuz. Kaybedersiniz bu şekilde. Ben size söyleyeyim.
Lütfen.
Abi.
Allah kahretsin. Abi şizofren ya.
Xtreme'den şizofreni... Neyse.
Oğlum bu adam ama sana geldiğini söylüyor.
Bu arada net kaybettik ya.
Ya of.
Çözdüm çözdüm ama.
Ya çıldıracağım abi gerçekten.
Astır.
Ölmüş lan Fuego.
Oğlum biz bu agayla birbirimizi şey yaptık.
Allah seni kahretmesin.
Zirve mi yakan mı? Şizo biz birbirimizi şey yapıyoruz hacı sen.
Ben
Aynen oğlum, biz birbirimizi yakıyoruz gibime geliyor bana da.
hayır, ben Fuego'yu şüphelendiğim için tuttum. Bu gece o da çıkamadığı için ölmüş. Ben şüphelendiğim için tuttuydum.
Ben de zirve
Abi bir şey diyeceğim. Yakan bu arada net. Net yakan. Niye biliyor musun?
neden net benim?
Bir dakika. Şamalovs var ya, o beni provoke etti. Ben de onu provoke ettim akşam. Sen de eğer Fuego'yu tuttuysan yakan yakan.
Aynen aynen. Yakan yakan kanka.
Abi bırak
Ben Fuego'yu tuttum.
Dur.
bak.
Şizo dur. Ya,
Ama şimdi bir dakika kanki Şamalovs.
Abi yok ben ya. Ben sana gelir diye bir de sana tuzak attım. Gitmiş Fuko'ya gitmiş ters psikolojiyle.
Şizo bana şey yaptı.
Ama kapan atsaydın yakalanırdık ki kanka, biz ikimiz birbirimize gittik.
Bir adam yakan Şizo'yla ben
Bir dakika, bir dakika.
Kime attın?
de
Kime attın?
Bana şey verebilir misin?
Kapanı kime atmış?
Başkanlığı, moderatörlüğü.
Bir dakika.
bana ver, bana ver Dayko. Ben çözeceğim.
Bana verir misin?
Abi tek bir soru sorabilir miyim?
Moderatör
Dün akşam kime kapan attın kanka?
Zirve al kanka ilk sen dedin o yüzden yani.
Yakan.
Tamam, eyvallah. Şimdi sorguluyorum.
Şizo'ya at.
Tamam, net net yakan. Çünkü Şizo'ya şey bak bana provokatör geldi oğlum.
Dur dur.
Sana soruyor.
Ben gelebiliyorum provokatör.
Şimdi
Dur Şizo sakın ol.
tamam sen gidebiliyorsun. Şamalov sen kime gittin?
Şizo'ya gittim belli ya.
E sen Yakan sen kime attın?
Herkes birbirine mi gitti? Ben anlamadım.
Sen, tamam sen kapanı kime attın? Yakan.
Şizo.
Şizofren alsan Şamalos gidip orayı provoke edemez. Şamalos'u alsan şizofren de gidip onu provoke edemez. İkisi birbirini safe'liyor.
O zirvenin
Ben de Fuego'yu gittim polis olarak tuttum. Ama o çıkamadı. O da tuzakçıymış. Sen de büyük ihtimal yani Yakan'a yani Fuego'ya gidip kestiğin için ortada kalıyorsun.
Aha Yakan bana oy verdi. <laughs>
Abi Şamalos ben senden şeyim ama bu ikisine tam da güvenemedim lan.
Bak yok yakan
Lan oğlum.
Abi yakarsınız.
yakan.
Yakan.
Gerçekten yakanı yakarsınız, yapmayın.
Yakan.
Abi Yakan'a verdim ben ya.
Şş, ama Şamalos asılmayacak mı?
Vallahi ne olursa olsun ya. Verdim.
Yok. Aa galiba.
Oğlum yine Şamalos asılacak. Bir salaklık yap.
Ben şimdi şizofrene oy versem.
Hadi işinize, hadi.
Dur.
Aa, tamam dur.
Şizofren oy. Aa.
Ver.
Hadi işinize.
<laughs> Hayır ya.
Hayır.
Dur. Ben yakanı tutacağım.
Hayır zirve.
Ben yakanı tutacağım.
Yakanı tut. Aynen tut yakanı tut.
Yakanı tutacağım.
Aynen.
Abo Yakan patladı lan.
Yakanı tut çıkamasın kanki.
Abi polis var gene ya.
Çıkamasın bu. Benim provokatörüm kalmadı.
Çıkamayacak.
Evden çıkamıyorum.
Tamam ben şimdi onu tutacağım bu gece.
Bir tutma da indireyim.
Mis.
Allah.
<laughs>
<laughs> Dedim oğlum siz anlamıyorsunuz mu?
Gidip şizofreni tutayım mı kanki?
İkilemi kur. <laughs> Tut lan.
Ya şizofren niye bana provoke ettin beni?
Sen bana niye ettiysen o şansa kalmış. Belki de bana basacaktı, sana bas.
Ya
İyi getirdim ama tek başına.
<laughs> Aynen.
Ya ben çok baştan acayip sattı yani.
Ama nasıl çaktı abiniz köfte hemen ortalığı böyle.
Farkına.
Oğlum çok karışık.
Gir içeri, gir içeri. <laughs>
Çok iyiydi lan, böyle iyiydi ha, böyle iyiydi.
Yakancım ne söylemek istiyorsun ona göre şizofreni asacağım.
Ölürüm ama yıkılmam.
Provokatör sensin.
Yakan.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım, hazır mısın?
Yapma. Bak yapma.
tamam bana.
Evet.
Nasıl bir şey?
Bana basacak. Yapma. Yapma.
<laughs>
Ya oğlum niye satıyorsun ya? Al işte ya. Ulan video çıksın diye biz burada uğraşıyoruz. Adam gidiyor beni astırıyor ya.
Oğlum daha iyi işte oğlum, bu nasıl daha iyi video?
Gökhan iyi oynadı bu arada.
Ama adam hak etmişti oğlum, ne yapalım, verelim eline ya.
Ha, o açıdan bakarsan harbi. Hak etti.
Hak etmişti.
Abi ben bir daha katil matil olmuyorum. Kendi kendime ele vermem.
Ya abi 3 tane provokatör nasıl olabilir bir oyunda ya? E bir şey sor.
Oğlum ne?